Sevgili izleyenler, Sağlık Vakti programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu hafta programımızda MediLife Hastanesi'nden dahiliye uzmanı Doktor Mehmet Zeki Aydın konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Biz de hastanenize gelmiş olduk bu vesile ile.
Hoş geldiniz.
Sağlıklı şartlarda çalışılıyor. Virüse karşı önlemler de alınmış. Yani gelip giden hastaların işte ateşleri ölçülüyor. Her tarafta dezenfektan ilaçları mevcut. Bir güven var hastanenizde. Bunun için de biz hastalar adına size teşekkür edelim.
Kesinlikle.
Şimdi malumunuz bir koronavirüs, bir Covid-19 belası ile karşı karşıyayız uzun süredir. Ve bir ikinci dalga artık geldi, geliyor, geldi mi, gelecek mi? Rakamlar artıyor her geçen gün.
Maalesef.
Bu konuyla ilgili konuşmak isteriz sizinle, bir söyleşi yapmak isteriz. Fakat öncesinde yine bir başa dönelim. Çünkü biz epey bir süre oldu korona ile ilgili. Belki çok bir bilgi hep rakamlara döndü artık. Şu kadar vaka var, bu kadar işte vefat sayısı, işte şu kadar tedavi oldu, şu kadar taburcu oldu gibi. Biz şimdi bir başa dönersek önce bu koronavirüsü bir tanımlayalım. Bu koronavirüs nedir? Daha sonra da devam edelim.
Koronavirüs basit asemptomatik hastalıklardan, nezle gibi rahatsızlıklardan ağır akciğerlerde solunum yetmezliği, zatüre ve yoğun bakım ihtiyacı gerektirebilecek gibi ağır hastalıklara sebebiyet veren geniş bir aile. Biz bununla ilgili yılda 2-3 defa koronavirüsle enfekte oluruz. Normalde geçirdiklerimiz nezlenin çoğu belki koronavirüse bağlı. Fakat bu yeni koronavirüs nedir? Nereden çıkmıştır? Asıl mesele buradadır. Daha önceden bu basit geçirdiğimiz nezlelere bağlı koronavirüsle bu yeni virüs tamamen farklı. İnsanda daha önce etmen olarak saptanmadı. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü de 7 Ocak 2020'de bunu yeni tip koronavirüs COVID-19 olarak tanımladı. Koronavirüse genel itibariyle baktığımızda böyle yeni bir koronavirüsle karşı karşıyayız ve bu diğerlerine göre daha ağır seyretmekte ve maalesef can kayıplarına sebebiyet vermektedir.
Evet, bu işte Çin'den olduğu varsayılan, yani yayıldığı varsayılan, daha önce hayvanlarda olan bize bulaşan bir virüs. Hayvanlarda böyle bir ölüm meydana gelmiyor.
Evet.
Bunun herhalde bizim alışmamızla mı ilgili, vücudumuzun ona alışmasıyla mı ilgili ya da bir antikor üretimiyle mi ilgili? Yani neden işte hayvan ölmüyor iken insana bulaştığında insan ölebiliyor?
İnsanlar için tamamen yeni. Biz bu virüsle daha önceden hiçbir şekilde insan ırkı olarak karşılaşmadık. O yüzden İnsan olarak biz de yeniyiz. Doktorlar camiası olarak da tıpta tamamen yeni bir virüsle karşı karşıyayız. Diğer koronavirüsler insandan insana bulaşları oluyor ve bunları dediğimiz gibi nezle gibi basit asemptomatik bir hastalık olarak atlatıyoruz. Fakat bazı koronavirüsler hayvanlardan insana bulaşabiliyor. Bu yeni tip COVID-19'da hayvanlardan insana geçip insanlarda enfekte ettiği ilk defa saptandı ve dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü de bunu yeni tip bir koronavirüs olarak tanımladı. Hayvanlarda sonuçta var bunların floralarında taşıyıcılar enfekte etmiyor. Fakat insana yeni geçtiği için bizim de bağışıklığımız olmadığı için bu virüse karşı ağır seyretmekte maalesef can kayıplarına sebebiyet vermektedir.
Peki bu bulaş yolları ile ilgili tabii klasik bildiğimiz şeyler var ama daha detaylı anlatmak gerekirse nelere dikkat etmek lazımın da cevabını almış oluruz.
Ana bulaş yolu damlacık. Hasta enfekte kişiler öksürük, hapşırmalarıyla virüsü etrafa, çevremize yayıyorlar. Sonrasında temas eden kişiler elleriyle burun, boğaz, göz mukozasına temas ettiklerinde enfekte olmakta ve virüs yüküyle beraber tabii virüs yüküne bağlı olaraktan hastalığı derecesine göre hafif veyahut da ağır olarak geçirmektedir. Burada maske çok önemli. Eğer biz maske takmazsak çok fazla miktarda virüs partikülü etrafa yayıldığı için bununla enfekte olanlar daha ağır geçirmekte. O yüzden maske kesinlikle çok önemli. Mutlaka takmalıyız.
Bunun şakası yok.
Yok, kesinlikle yok.
Özellikle kapalı alanlarda asansör, araba, toplu taşımalar.
Kesinlikle. Kesinlikle çok dikkat etmemiz lazım. Enfekte yüzeylerde kalabiliyor. Sonrasında temasla bulaşıyor. Ama maske taktığımızda virüs partikülleri daha az yayıldığı için bulaş olsa da hastalar daha hafif geçirebiliyorlar.
O zaman o mikrobun sayısı da önemli. Yani vücudumuza aldığımız mikrobun az alanla çok alan arasında bir fark oluyor o zaman.
Çok önemli. Kesinlikle. Evet, evet. Çok bir anda çok virüs partikülüne maruz kaldığımızda çok daha ağır bir şekilde geçiriyoruz. Ve bu yaşa bağlı veyahut da ek hastalığa da bağlı olmuyor. Daha geçenlerde gördük Kayseri'de 6. sınıf tıp fakültesi öğrencisi bir kızımızı kaybettik. Yani virüslere ne kadar maruz kalırsak o kadar hastalığı ağır geçirme.
Peki o kaybettiğimiz kızın şeyi neydi? Yani vücudunda başka bir rahatsızlık var mıydı? Yani
Benim bildiğim kadarıyla yok. Muhtemelen virüs partiküllerine uzun süreli ve fazlaca maruz kalmak, bağışıklığımız ne kadar iyi de olsa, genç de olsak demeden hastalık ağır şekilde seyredebiliyor.
o zaman bu bizim bildiğimiz bir klişeyi yıkmış oluyor. Çünkü biz ne biliyoruz genel olarak?
Kesinlikle.
İşte yaşı işte 70 olan, 65 yaş üstü olan ya da kronik rahatsızlığı, böbrek işte ya da ciğer rahatsızlığı olan KOAH hastaları olabilir, kalp hastaları olabilir.
Maalesef. Evet. Evet.
Onlar daha zor atlatıyor gibi düşünürken aksine diyorsunuz sağlıklı da olabilir.
Ağır geçiriyor. Daha kesinlikle. Evet, sağlıklarda da kesinlikle yani bunun bir güvencesi yok. Virüs partikülleri sayısı ne kadar fazla maruz kalırsak genç yaşlı fark etmeden hastalığı alabiliriz ve Allah korusun ağır bir şekilde bunu geçirme riskimiz var.
Peki diyelim birisi işte bu ortamda öksürdü, hapşurdu.
Yani 10 dakika sonra odaya giren biri de onu alabiliyor mu? Bir süresi bunun var mı?
Alabilir. Genelde 2-3 saat gibi virüs partiküllerinin havada kalma süresiyle ilgili ama temas ettiği yüzeylerde daha fazla kalıyor. Maskemizi taktığımızda virüs partikülleri giremediği için bundan korunmuş oluyoruz.
O zaman temas ettiğimiz yer dediğiniz elimizle de dokunabiliriz.
Evet.
İşte bir masadır, cep telefonudur, televizyon kumandasıdır, klimanın kumandasıdır.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Evet, buralardan da
Onları düzenli o zaman silmek, elimizi düzenli yıkamak da bir taraftan.
kesinlikle lazım. Bir tane hastam oldu.
Evet.
Arada böyle bir anekdot olarak paylaşayım. 65 yaşında hiç 2 ay dışarı çıkmamış. Kapıcı geliyor, alışverişini yapıyor, kapıya bırakıyor. Teyzemiz hemen almıyor alışverişi. 3 saat, 4 saatte bekletiyor. Koronavirüs olarak geldi. Yani bu virüs bu kadar bulaşıcı. Etrafta kalabiliyor, temas ettiği yüzeylerde kalabiliyor. O yüzden azami dikkat edip maske, mesafe ve hijyene uymamız lazım.
Maske ve mesafe çok önemli.
Kesinlikle.
Peki o zaman diyelim ki işte maskeye dikkat etmedi ya da dikkat etse dahi virüsü bir şekilde aldı.
Evet.
Fakat tabii bunun farkında değil hasta. Daha net sorayım aslında. Yani belirti ne oluyor? Vücutta hangi tip genel ya da biraz daha böyle egzantrik belirtiler olabiliyor? Dikkat etmek lazım.
Spesifik bir belirtiyi söylemek biraz zor ama genel itibariyle gördüğümüz hastalarda öksürük, ateş, nefes darlığı bunları görüyoruz. Fakat hiç belirtisiz hastalarımız da var. Sadece PCR testiyle pozitif gelmiş. İshal, nefes darlığı, vücutta kaşıntı, bazıları kalp krizi benzeri belirtilerle de kardiyoloğa giden hastalarımız da oluyor. Geniş bir yelpazede belirtileri var. Burada hekimler olaraktan bu hastalıktan şüphelenmek önemli olan. Öncelikle şüpheleneceğiz. Hastamızla iyi bir konuşup anamnezini alacağız. Ayrıntılı bir fizik muayenesini yaptığımızda korona mıdır, değil midir gerekli teşhislerini ve tedavisini düzenleyebiliriz.
Peki bunu hekim olarak şeyi nasıl ayırıyorsunuz? Yani geldi hasta, işte belirtiler aslında bir grip belirtisi de. Yani bu hasta normal bir grip mi, nezle mi ya da Covid mi? Bunu nasıl ayırıyorsunuz?
Muayenesinde oksijen satürasyonu özellikle akciğerlerde varsa tüm hastalarımıza bakıyoruz. Oksijen satürasyonu düşük. Sonrasında hastanın PCR, bu burun boğaz sürüntüsü örneği gönderiyoruz.
Evet.
Antikorlara da bakabiliriz. Antikorlarda sonuçta virüs vücuda girdikten sonra vücudumuz bununla ilgili bağışıklık sistemimiz antikor sentezliyor. Bunlar
Antikor üretmek iyi bir şey gibi sanki. Öyle mi?
evet kesinlikle iyi. İmmünoglobulin A, immünoglobulin M ve immünoglobulin G dediğimiz antikorları vücudumuz üretiyor. Yalnız bunları üretmesi temastan virüsü vücuda aldıktan 6-7 gün sonra genel bir kan olarak 10 gün sonra oluyor. O yüzden hastalığın tanı anında antikorları kullanamıyoruz.
Yani tam antikor oluştu diyebilmek için 6-7 gün belki 10 gün geçmesi lazım.
Peki bu antikor insanın beslenmeyle falan üretilebilecek bir şey mi yoksa çok başka bir şey mi antikorun üretimi?
Vücut bağışıklığımızın göstergesi ama kişiden kişiye herkes kendine özgü olduğu için değişebiliyor. Bazılarında ek hastalığı olup antikor üretebiliyor. Bazılarında hiçbir hastalığı yok, antikor üretmiyor.
Ha, şöyle bir şey var mı yani şunu yersen şunu içersen antikor üretimin hızlanır gibi?
Sağlıklı beslenmek, spor yapmak, obezite mesela korona için bir risk faktörü, obeziteye, kiloya dikkat etmek. Bunlar bizim antikor gelişimimiz için önemli.
Peki tanıyı koydunuz hastaya, dediniz ki Covid'tir bu. Ondan sonra bunun tedavi süreci nasıl başlıyor? Yani ilk Covid teşhisi konduğu andan itibaren hangi adımlar izleniyor?
Teşhisi yaptıktan sonra hastalığın evrelemesini yapıyoruz. Bu bizim için önemli. Bu korona kişide nasıl seyredecek? Asemptomatik hastalık mı? Hafif hastalık mı? Orta ağır veyahut da solunum yetmezliği yoğun bakım gerektirecek. Bununla ilgili dediğim gibi tomografi, muayenesi, hastanın belirti bulguları ve laboratuvar testlerinden yararlanıyoruz. Hastalığı bir evreleme yapıyoruz. Asemptomatik veya hafif hastalıklarda evde tedavilerini, orta ağır durumda da hastanede yatarak tedavisini veriyoruz. Spesifik bir tedavisi var mı? Dünya üzerinde koronavirüse karşı spesifik bir tedavi yok. Peki biz ne yapıyoruz? Diğer hastalıklar için bulunmuş, kullanılmış ilaçların tabii bütün dünyaya yayıldığı için herkes değişik klinik çalışmalar yapıyor. Bazı romatizmal hastalıklarda kullandığımız ilaçlar, antibiyotikler, başka virüslere karşı kullanılan ilaçların koronavirüse de etkili olduğunu, hastalığın ilerlemesini durdurduğunu, iyileşmesini hızlandırdığını bildiğimiz için bunları kullanıyoruz. Bazı vitaminler var. Vitamin eksiklikleri olanlarda B vitamini, D vitamini, sonrasında C vitamini ile ilgili eksiklikleri olanlarda daha ağır seyrettiği ile ilgili çalışmalar var. Bunların destek tedavisiyle hastamızın evrelemesini yapıp tedavisini düzenliyoruz.
Anladığım kadarıyla öyle spesifik bir durum, bir şey söz konusu değil.
Spesifik yok. Değil.
Peki çalışmalar var mı dünyada bizim takip edemediğimiz?
Bununla ilgili spesifik ilaç tedavisi 100'ün üzerinde ilaç deneme aşamasında bununla ilgili klinik faz 1, faz 2 çalışmaları devam eden ilaçlar var.
O da herhalde 9 ay mı bir süresi var zannediyorum değil mi onun?
Daha da uzun sürebilir ama spesifik bir virüs için en spesifik tedavi aşı. Aşı olmadan biz salgını kontrol altına almamız zor gibi. O yüzden aşı bulunduğunda ancak
Böyle bir bilgi var mı yani aşı çalışması muhakkak vardır.
kesinlikle yani koronavirüsün 180 tane olması lazım. Aşı üretilebilecek protein mekanizması var. Bunlarla ilgili de belli başlı dünya üzerinde 17-18 tane firma faz 3 çalışmalarına geçti.
Brezilya'da olanlar var, Rusya'da olanlar var. Fakat bunları Dünya Sağlık Örgütü daha onaylamadı. Çalışmalar tamamlanmadı. Çalışmalar tamamlandıktan sonra inşallah aşıyla bu salgının önüne geçeceğiz.
Bir süre sonra da normalleşir artık değil mi? Grip neyse, nezle neyse herhalde ona dönecek.
Normalleşeceğiz. Evet, inşallah.
Peki bu hastalıklarda yine klişe bilinen ama detaylı anlatmak gerekirse nedenleriyle hani risk grupları nedir? Ve neden o gruplara girmiştir? Niye o riski taşıyorlar?
Öncelikle hepimiz riskliyiz. Hepimiz dikkat edeceğiz. Dediğimiz gibi maske, mesafe ve hijyen kurallarımıza uyacağız. Risksiz kişi bana bir şey olmaz diye bir durum yok. Bazen insanlarımızda, gençlerimizde böyle bir yaklaşım olabiliyor. Çok yanlış bir şey. Genç 24-25 yaşlarında, 26 yaşlarında Türkiye'de de kaybettiğimiz hastalarımız oldu. O yüzden herkes riskli. Fakat daha ağır seyretme potansiyeli olan grup nedir? 65 yaş üstü vatandaşlarımız, kronik hastalığı olanlar. Ne bunlar? Diyabet, tansiyon, kardiyovasküler hastalık, bypasslı olanlar, organ yetmezlikleri olan, böbrek yetmezliği, karaciğer rahatsızlığı olanlar, obezite, obezite de ağır seyrediyor.
Mesela neden tetikler? Yani obezite niye bir risk grubu?
Bağışıklığı zayıflattığı, tabii daha birçok faktör önemli. Obezite, hipoventilasyon sendromuna bağlı akciğerlerdeki hasarlara bağlı akciğerlere yerleşmesi daha uygun oluyor. Bağışıklığı zayıflatıyor. Değişik birkaç mekanizmayla hastalık daha ağır, ağır seyrediyor. Sigara içenlerde ağır seyrediyor.
Zaten sigara içenlere her hekimden bir mesaj alıyoruz. Yani o sigarayı içmesinler.
Evet, evet kesinlikle.
Değil mi sonuçta?
Kesinlikle sigara sorun.
Yine su içmek de herhalde bu hastalıkta da yine faydalı bir şeymiş anladığımız kadarıyla.
Su, evet, su hayattır.
Su hayattır. Peki hocam su ile ilgili şunu sorayım.
Evet, su bol su.
Bu çeşme suyu ve hazır su arasında bir fark var mı?
Benim bildiğim kadarıyla böyle bir
Yani hangi suyu içmek daha sağlıklı?
en iyisi organik olanı çeşme suyu diyebiliriz.
Çeşme suyu diyebiliriz.
Evet.
Kaynatıp içmek belki faydası olabilir. Peki bu aşı demişken zatürre ve grip aşısı ile ilgili de aslında konuşalım.
Evet, çok çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Zatürre ve grip aşısında mutlaka hastalarımıza, vatandaşlarımıza öneriyoruz. Kimlere öneriyoruz zatürre aşısını?
Evet.
Yine aynı şekilde 65 yaş üstünde ek hastalığı, bronşiti, astımı, oksijen kullanması gerekenler, kardiyovasküler hastalığı olanlar, diyabeti, organ nakli olanlar, bu hastalarımıza mutlaka zatürre aşısını öneriyoruz. Grip aşısını kimlere öneriyoruz? 6 yaşından küçük, yumurta alerjisi olan ve gebeliğin ilk 3 ayındaki hastalar hariç grip aşısını herkese öneriyoruz.
Evet, zatürre aşısı önemli anladığımız kadarıyla.
Grip aşısı da yani
Bu aşıların belki de koronaya karşı da bir tedbiri olabilir mi? Yoksa zayıf bir şey mi?
şöyle bir yanlış yaklaşım olabilir vatandaşlarımıza, buna dikkat edelim. Ben zatürre ve grip aşısını oldum, artık koronaya yakalanmam. Böyle bir şey yok. Koronaya karşı bu aşılar koruyucu mu? Hayır, koruyucu değil. O zaman neden yaptırıyoruz biz bu aşıları? Hastalık ağır seyretmemesi için.
Zatürre aşısı ve grip aşısı olanlar da koronavirüse yakalandıklarında Allah korusun çok daha hafif bir şekilde geçirecekler. Eğer aşı olmazlarsa belki yoğun bakım ihtiyacı olacak, belki hastane yatışı olacak.
Allah korusun.
Böyle bir durum olmaması için, daha hafif geçirmeleri için evet, zatürre aşısını ve grip aşısını
O zaman zatürre aşısı önemli. Bunları bir klinikte herhalde eczanelerde olan bir şey değil. Bu hastaneye gitmeleri gerekiyor kişilerin.
hastanede evet bir hekim kontrolünde muayenesi yapılıp risk değerlendirilmesi yapılıp ona göre grip ve zatürre aşılarını olmalarını öneriyoruz. Koruyucu değil ama hastalığın daha hafif seyretmesi için mutlaka lazım. Niye daha hafif seyrediyor? Bu da aklımıza gelebilir. Zatürre akciğerleri tutuyor. Korona da majör ana olarak akciğerleri tutuyor. Grip de yine aynı şekilde ağır seyredip akciğerlerde lezyon yapabiliyor. Biz bir düşmanla savaşırken koronayla ilave bir de grip ve başka zatürreler çıkıp ek yük artmasın, hastalığın seyri ağırlaşmasın diye.
Bir de vücut bağışıklığı düşecek. Grip olacak zaten bir halsizlik.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Üzerine bir de koronaya bulaşırsan daha da vahim bir durum olacak.
Çok daha ağır seyirli, Allah korusun istemediğimiz durumlarla karşılaşabiliriz.
Peki genel olarak işte grip, zatürre, korona vesaire bu tip enfeksiyonlardan korunmak için genel böyle yapabileceğimiz şeyler var mı hayatımızda dikkat edebileceğimiz?
Sağlıklı besleneceğiz. Egzersizimiz çok önemli. Mutlaka yürüyüş egzersizimizi yapacağız. Kötü alışkanlıklarımız varsa bunlardan uzak duracağız. Ve her türlü hijyen kuralına uyduğumuzda Allah'ın izniyle inşallah bir sıkıntımız
Değil mi? Yani bu biraz küçümsüyoruz ama maske ve mesafe önemli.
kesinlikle çok çok önemli. Yani belki tam olaraktan önemini idrak da edememiş olabiliriz. Yani burada insanları görüyoruz, hastaları görüyoruz. Fakat vatandaşlarımız tam bunlarla karşılaşmadığı için maskenin, mesafenin, hijyen kurallarının önemini tam anlayamamış olabilirler.
Evet, evet.
Bunlar çok önemli. Basit bir şey fakat başkalarını sevdiklerimizi, başkalarını sevdiklerini hayattan kopmalarını engelliyor.
Önemli.
Onlarla beraber burada olmamızı sağlıyor.
Önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Şunu da söyleyelim. Gerçi konumuz zaten sağlık. Sağlık Bakanlığı'nın, işte sağlık çalışanlarının bu süreçteki yani emek, tabii ki mesleğiniz bu ve yapacaksınız ama bu dönemde müthiş bir fedakarlık. Kendisi de risk altında. Yani bakıyorum aslında rakamlara, hastalık kapanların çok ciddi bir kısmı sağlık çalışanları.
Evet, sağlık çalışanı.
Yani doktorlar, hemşireler, işte hasta bakıcılar, temizlik görevlileri, gişesi, veznesi, bu işi yapan insanlar müthiş bir de risk altında. O yüzden hem teşekkür edelim. Yani vatandaşlar adına Sağlık Bakanlığı'nın da hem hastanelerde hem yeni açılan bu şehir hastaneleri çünkü gerçekten çok kullanışlı, konforlu ve hastalar için güvenli yerler.
Biz teşekkür ederiz.
Bu anlamda da teşekkür edelim.
Geçen bir hastam geldi.
Buyurun.
Yine araya giriyorum geçen hafta. Korona nedeniyle göndermiştim. Atatürk Havalimanı'nda yapılan yeni pandemi hastanemize gitti.
Hı hı.
Hocam dedi böyle bir şey yok dedi.
Otel gibi tekli odalar ilgileniyorlar.
Evet, gerçekten öyle.
Bütün sağlık personelimiz ilgileniyor. Buradan hepsine teşekkür ediyoruz.
Müthiş.
Yöneticilerimize, Cumhurbaşkanımıza, ilgili Sağlık Bakanımıza.
Evet. Biz de İl Sağlık Müdürü'ne buradan sevgiler, selamlar çalışmalarından dolayı. Sağlık Bakanlığı'na da öyle.
Kesinlikle.
Sevgiler, selamlar. Emekleri için çok teşekkür ederiz. Programımızın da sonuna geldik. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Umalım başka bir programda tekrar karşılaşalım.
İnşallah. Sağlıklı günlerde, mutlu günlerde inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Konuğumuz dahiliye uzmanı Doktor Mehmet Zeki Aydın'dı sevgili izleyenler. Sağlık Vakti programından bu haftalık bu kadar. Haftaya yine aynı gün ve saatte birlikte olmak üzere diyelim. Hoşçakalın.